Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ. ثُمَّ صَدَقْنَاهُمُ الْوَعْدَ فَأَنْجَيْنَاهُمْ وَمَنْ نَشَاءُ وَأَهْلَكْنَا الْمُسْرِفِينَ. لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Enbiya suresinden 7. 8. 9. ve 10. ayetler. Allah Azze ve Celle kafirlerin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve öncesinde diğer peygamberlere söylediklerine benzer şekilde sınav ortamını ve sınav koşullarını delecek bir biçimde ayetler talep ettiler. Yani mucizeler talep ettiler, işaretler talep ettiler. İddiaları şu, böylelikle biz anlayalım ki sen Allah'ın elçisisin. Normal insanların yapamadığı şeyleri eğer gözümüzün önünde yapar ve sergilersen, o zaman senin Allah tarafından gönderildiğini anlamış oluruz. Ve iddialarına göre bunu anlamanın yegane yolu da böyle bir şey yapması. Allah Azze ve Celle'nin tarafına dönelim. Cenab-ı Hakk'ın söylediği de şu: biz onlara hidayet yolu olarak akletmeyi, aklederek Cenab-ı Hakk'ın gücünü, kudretini değerlendirmeyi, varlığı anlamayı, varlık üzerinden var edicinin gücünü, kudretini görmeyi ve biz insanları bu imkanlarla donattık. Gözlem yapabilecekleri gözler, birbirleriyle bilgileri paylaşacakları, duyacakları kulaklar, Ve tüm bu malumatı edindikleri zaman aklederek anlamlandıracakları kalpleri onlarda var ettik. Dolayısıyla onlar isterlerse şayet bizim gücümüzü ve kudretimizi yarattıklarımız üzerinden ve bizatihi kendileri de yaratılmış varlıklar olarak kendileri üzerinden de gücümüzü görebilirler, kudretimizi görebilirler. Hiç yoktan yaratılmadıklarına, eşyanın bir var edicisi var olduğuna dair kesin bir kanaate varmaları onların mevcut donanımlarıyla, ilim yapabilen varlıklarıyla olması gereken şeydir ve onların fıtratı onları bu hususta yönlendirecektir. Merak duyguları, araştırma, anlama, ileriye dönük değerlendirme, geçmişe dönük iz sürme ve benzeri insan varlığında Cenab-ı Hakk'ın var ettiği bu muazzam potansiyelin, biz buna Allah Azze ve Celle'nin fıtratı diyoruz. Bu fıtratın kişiyi hidayete götüreceği hususunu Cenab-ı Hak seslendiriyor. Dolayısıyla Allah'a göre kişinin hidayeti görmesi, anlaması için akletmek ve incelemek, araştırmak gibi bir yol vardır. Ve bu yolu kişi isteyerek gönüllü bir şekilde yürür. Allah Azze ve Celle de onu bunda muvaffak kılar. Bir adım daha ileri gidelim. Cenab-ı Hak öteki talepleri, yani kafirlerin olağanüstü olaydan gayrısı bizi kesmez, olağanüstü hadiseler getirmez isen biz senin Allah'ın elçisi olduğunu anlayamayız iddiasının da boş olduğunu Cenab-ı Hak konu etti ve bu iddianın bu tür ayetler getirildiği takdirde de sonuç vermeyeceğini, örnek olarak da geçmişte sonuç vermediğini söyledi. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın bu süreçte Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerinde konuyu işlerken söyledikleri, niye sonuç vermiyor ya Rabbi dersek, Allah Azze ve Celle diyor ki bunlar bu tür olağanüstü hadiseleri gördükten sonra o an itibariyle etkilenseler de zaman sonra bu etkileri kaybolup yine eski noktaya geri dönerler. Ya yeni yeni olağanüstü mucizeler, hadiseler isterler ya da bütünüyle inkarcı kesilip ne getirirsen getir sana inanmayacağız noktasına girerler. Bu niye böyle oluyor dediğimizde Cenab-ı Hak diyor ki çünkü o yolu ben kapattım, o yolu ben tıkadım, o yoldan hidayet istikameti bırakmadım. Sebebi de akleden insanlara sadece eşit bir fırsat olarak gönüllü bir hidayeti imkan olarak sundum herkese adil bir şekilde. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yahut diğer peygamberlerin dibinde de olsa, uzağında da olsa Cenab-ı Hakk'ın kendisine vahyettiği hususları duyan, işitip inceleyen uzaktaki bir kimse de, gökteki güneşi gören, ayı gören, yerdeki zemini gören ve üzerinde yaşayan, zeminin bitirdikleri üzerinden yiyip içen insanlar, bu Allah Azze ve Celle'nin ayetleri hususunda tam bir fırsat eşitliği üzere hidayete doğru isterlerse yol alabilirler. İstemezlerse ne olur? İstemezlerse Cenab-ı Hak onları bir süre bu istikamette sağdan soldan yumuşak dokunuşlarla yönlendirmeye çalışır. Yönlenirlerse ne âlâ, yönlenmezlerse bu kez Cenab-ı Hak biraz daha sert önlemlerle yine onları hidayet istikametinde yönlendirir. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Gittikleri aksi istikametten dönsünler diye bu kez ufak ufak azapları Cenab-ı Hak tattırır. Allah Azze ve Celle'nin kulundan kolay vazgeçmediği bir süreçtir hayat yolculuğu ve bu yolculukta Cenab-ı Hak kulunu bir tek cebretmez, yani mecbur bırakmaz. Dolayısıyla son ana kadar Yüce Allah Azze ve Celle kulun hakikati olanca çıplaklığıyla görüp, iyice fark edip tamamen reddederken sırf istemediği için, sırf Cenab-ı Hakk'ı sevmediği için, sırf ona saygı duymaya yanaşmadığı için gerisin geri dalalete doğru gitmesinin yolunu da Cenab-ı Hak açık bırakır. O yolu kapatmaz. Dolayısıyla mucizelerin önceki kavimlerde bir tesir etmediğini مَا آمَنَتْ قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا. Önceki ders okuduğumuz 6. ayet. Cenab-ı Hak bize misal olarak onları önümüze koydu. Bakın dedi, bunlar iman ettiler mi ki? Dolayısıyla Allah'ın peygamberlerini insanlara gelip mucizeler göstererek onları iman ettirmiş gibi bir biçimde anlatmayı ve bunun bir meşru yol olduğunu ve önceki peygamberlerin hep böyle olduklarını sanmayı bırakmamız gerek.
Önceki peygamberlerde bunun en alasını, en güzelini, en büyüklerini yapan, talepleri üzerine her şeyi önlerine sunan peygamberlerde dahi bir vakit sonra kavimlerinin başta Firavun olmak üzere, İsrailoğulları olmak üzere iman etmediklerini Cenab-ı Hak anlatıyor. Bu ayette de onu özetledi. مَا آمَنَتْ قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا. Biz o nice kariyeye verdiklerimiz mucizeler neticesinde iman etmediler. وَمَا مَنَعَنَا أَنْ نُرْسِلَ بِالْآيَاتِ إِلَّا أَنْ كَذَّبَ بِهَا الْأَوَّلُونَ. Öncekilere Cenab-ı Hak atıfta bulunarak onların yalanlamasından, ayetleri, mucizeleri yalanlayıp yok saymalarından bahsetti. Demin söylediğimiz gibi bu neden dediğimizde Yüce Allah buyuruyor ki وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Bu mucizeleri gören kimselerin gözlerini de kalplerini de ilk iman etmedikleri gibi ters yüz ederiz. Böylece onlar ilk iman etmedikleri noktaya geri dönmüş ve oradan hidayete doğru tekrar yol almak üzere gözlerini açarak, kulaklarını açarak, aklederek Yüce Allah Azze ve Celle'nin varlığını ve gücünü müşahede etmek suretiyle sadece sevdikleri için. Peki sevgiyi nasıl önlüyor mucizeler derseniz, çünkü mucize baskı oluşturuyor. Yani büyük bu mucizeler olağanüstü hadiseler oluştuğunda o esnada hayır demeye yer bırakmıyor. Hayır demeye yer bırakmadığı için o etkisi devam etse hep kişinin iradesini bloke edecek demektir. Yani bu mucizenin etkisi kalksa tekrardan eski haline geri dönecek. Cenab-ı Hakk'a saygı duymayı bırakacak gibiyse Cenab-ı Hak kaldırıyor o mucizenin etkisini ki yolu kendi isteğiyle, adım adım kendi iradesiyle ve gönüllü olarak yürüsün. Cenab-ı Hak kullarını sevgiye dayalı olarak beklediğinden, kendisine adım atarken sevdikleri için Cenab-ı Hakk'a yönelmelerini istediğinden, bu sınav ortamının, bu nazik ortamını ihlal edecek bu türden koşulları düzeltmiştir. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Nasıl oluyor bu düzeltme? İnsan yaşadığı bir hadisenin etkisinden çıkar mı demeyin. Benzeri şeyleri biz de yaşıyoruz. Diyelim çok tehlike anında Ölümle yüz yüzeyken Cenab-ı Hakk'a söz veren insanı yahut kendimizi düşünelim, şöyle yapacağım, böyle edeceğim diye o tehlikenin bizde oluşturduğu etkiyle Cenab-ı Hakk'a ardı ardına sözler veriyoruz. Sonra bu sözleri neden tutmuyoruz derseniz, o baskının, o tehlikenin oluşturduğu korkunun etkisini Cenab-ı Hak kaldırıyor. Hem bakışlarımızda hem kalbimizde bu etki ortadan kalkınca biz o verdiğimiz sözlerin arkasından çekiliyoruz. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buna dair çok örnekler anlatır. فَلَمَّا نَجَّاهُمْ اِلَى الْبَرِّ, biz onları karaya kurtarınca, yani denizdeki sıkıntıdan alıp karaya ulaştırınca Cenab-ı Hak bir bakmışsın اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ bir ayette, bir bakmışsın başka bir ayette مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا اِلَى ضُرٍّ مَسَّ, çekip gitti sanki daha düne kadar kendisine isabet eden o sıkıntıdan ötürü çağıran o değildi sanki. كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا اِلَى ضُرٍّ مَسَّ. Bunlar hep israf örnekleri aynı zamanda. Yani Cenab-ı Hakk'ın bize yaşattığı ve bizim belli bir farkındalıkla Allah Azze ve Celle ile yeni bir sözleşme kurduğumuz, ona söz vererek artık kendisine bağlanacağımız, yani bu sıkıntı koşulları kalktığı takdirde bile sadece sevgiye dayalı olarak kendisine bağlı kalacağımızı vaat ettiğimiz süreçlerde bunları yapmadığımız her defasında bir imkanı daha tüketiyoruz. Bunlara israf diyor Cenab-ı Hak. كَذَٰلِكَ زُيِّنَ لِلْمُسْرِف۪ينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Bu israf örnekleri kişinin hayatında çoğalır, çoğalır, çoğalır. Öyle bir an gelir ki Allah Azze ve Celle kuluna karşı biz sana bunu nihayetsiz bir şekilde yaşatsaydık da sen her iradene tekrar kavuştuğunda bize vereceğin tepki aynı olacaktı. Bu kesinleşti. Bunun Cenab-ı Hakk'ın uyguladığı bu sınav modülünde bir formülü var, bir karşılığı var, bir matematiği var. Neticede bu buraya ulaştığında kulun artık hayatı tamamlanmış oluyor. Çünkü Yüce Allah Azze ve Celle'ye karşı zaman ne kadar ilerlerse ilerlesin, imkan ne kadar çoğaltılırsa çoğaltılsın, artık kesinlikle saygı duymayacağı sabit, kararlı bir tepki olarak neticelenince bu müsrifler, bu mütekebbirlerin hayatları sonlandırılıyor. Allah Azze ve Celle böyle bir sondan bizi muhafaza buyursun. Çünkü bu son Cenab-ı Hakk'a karşı sonsuz bir meydan okuma şeklinde tarif edilebilecek.
Bir kul reaksiyonudur ve böyleleri Allah Azze ve Celle karşı katında tam da buna karşılık gelen sonsuz bir ceza ile cehenneme atılırlar. Ahirin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ve ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâqate lena bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.